Merhaba değerli takipçilerim. Ben diyetisyen Berra Atalay. Bugün sizlere kahvaltıda ve ara öğünlerde pratik bir şekilde hazırlayarak tüketebileceğiniz sağlıklı pankek tarifi paylaşacağım. Malzeme olarak bir su bardağı yüz yirmi beş gram ince öğütülmüş yulaf ezmesi kullanıyorum. Ben bunu robottan çektirdiğim için şu an böyle gözüküyor. Siz de böyle ölçülü bardaklarınız varsa yüz yirmi beş grama tekabül edecek şekilde yulaf ezmesini ayarlayıp sonrasında robottan çektirebilirsiniz. Akabinde bir su bardağı yani iki yüz mililitre laktozsuz süt, bir yumurta, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı hurma özü kullanacağım. Bunu üzerine kullanacağım. Dilerseniz siz içerisine de katabilirsiniz. Ben üzerini tatlandırmak amacıyla, e, hurma özü kullanıyorum. Aynı zamanda hurma özünüz yoksa pekmez veya balla da, e, tatlandırabilirsiniz. Pankekleri pişirdikten sonra üzerini süslemek ve tatlandırmak için kullanabileceğimiz malzeme, kullanacağımız malzemelerse bir değişime tekabül edecek şekilde meyve ve ceviz olacak. Bu ölçülere göre uyguladığınızda iki tane pankek elde edeceğiz ve bu pankeklerin her biri için ayrı ayrı ben meyveleri doğrayıp bölüştürdüm. Yarım muz ve yarım nektarin bizim için bir değişime tekabül ediyor. Bir bütün ceviz kullanacağız onun haricinde. Tarife geçmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim bir bilgi var. Her öğünde sağlıklı beslenmeyi sürdürmek ve günlük enerji ihtiyacının yanında vitamin ve mineral gereksinimini de karşılayabilmek için tahıl, süt, et, meyve veya sebze grubu bulunmalıdır. Bu tarif için yulafı tahıl grubundan, laktozsuz sütü süt grubundan, yumurtayı et grubundan, şeftali ile muzu da meyve grubundan bizlere yeterli bir dengeli bir öğün sunması için bu tarifte kullanacağız. Bir tatlı kaşığı zeytinyağında krep tavasında pankekleri pişireceğiz. Dilerseniz pankekimizi birlikte hazırlamaya koyulalım. Önce sıvı olan malzemeleri karıştırıyorum. Yumurtayı kırıyorum. Sütü ekliyorum ve çırpıyorum. Yumurtayı ve sütü oda sıcaklığında kullanırsanız daha böyle puf puf kabarmış bir pankek elde edebilirsiniz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu da ekliyorum. Siz eleyerek de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde ekliyorum. Ve tabii hamur kabartma tozumu da ekliyorum.
Hazırladığımız pankekleri kahvaltıda veya ara öğünlerinizde kolaylıkla pratik bir şekilde hazırlayıp tüketebilirsiniz. Sağlıklı bir öğünü sürdürebilmek için, sağlıklı beslenmeyi sürdürebilmek için e, bu şekilde pratik tarifler paylaşmaya devam ediyor olacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Karışımımı hazırladım. Yaklaşık bir, bir buçuk kepçe olacak şekilde bir krebimin miktarını, ölçüsünü ayarlıyorum. Birazcık kıvamı bu şekilde. Böyle olması normal. Yulafı piştikçe oturacaktır, merak etmeyin. Şimdi bunu pişirmeye alıyorum. Gördüğünüz gibi pankekimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi sıra süsleyip keyfini sürmeye geldi. Dünya Pankek Günümüz kutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.